Değerli takipçiler, şimdi yine bir sergi dolabına geldik. Bu sergi dolabımız ne yapıyordu? Hem hava kaçırıyordu hem de arkadaşlar kondanser kirliydi. Kondanserini temizledik. Yalnız önünde gördüğünüz gibi açıklık olmadığı için soğutma performansı düşük. Biz de bu kısmı açtık şimdilik. Önden yine açacağız. Gördüğünüz gibi bu da soğutma derecemiz. Şu an cihazımız çalışmaya başladı. Motor hararetini atmaya başladı. Yavaş yavaş içindeki ürünler soğuyacak. Müşterimize hayırlı olsun. Sizin de böyle endüstriyel tip dolaplarınız varsa ve tamir ihtiyacına gerek duyarsanız bize ulaşabilirsiniz.